Karl Marx 19. yüzyılda yaşamış Alman bir filozof, ekonomist, sosyolog, tarihçi ve gazetecidir. Marx orta sınıf bir Yahudi ailede doğmuştur. Üniversitede hukuk ve felsefe okumuştur. Bu eğitimi sırasında Hegelci felsefeden etkilenmiş, Genç Hegelciler olarak bilinen bir solcu gruba katılmıştır. Daha sonra Marx Paris'e taşınmış, burada Friedrich Engels ile tanışmış ve ikisi beraber Komünist Manifesto yazmışlar. Bu manifesto daha sonra komünist ideolojinin en önemli metinlerinden biri haline gelmiş. Marx'ın ise en önemli eseri olan Kapital adlı 3 ciltlik eserinde kapitalizmin tarihsel gelişimi ve işçi sınıfının devrimci potansiyeli analiz edilmiştir. Marx'ın Kapital eseri sosyal bilimler alanında da en etkili eserlerden biri kabul edilir. Bu kitapta en önde gelen fikirler ise tarihsel materyalizm, ücretli emek, sermaye birikimi, proletaryanın diktatörlüğü ve komünizmdir. Marx 1883'te Londra'da ölmüştür. Ölümünden sonra fikirleri dünya çapında işçi hareketlerini ve devrimci hareketleri etkilemiştir.